Ceketim nasıl? Güzel ceket değil mi?
Güzel.
Evet, ceketimi yeteri kadar övmedik. Biraz daha övelim. Hani biz sanki önceden 4 kişilik bir departmanmışız da ben diğer üçünü yemişim. Şimdi bugün bir hikaye okudum. Orada bir ülkede bir kral var. Erkeklerin hepsini çağırıyor huzuruna. İki sıraya ayrılacaksınız. Bir taraf diyor işte evde eşini yönetenler bu sıraya geçecek. Eşi ona yönetenler de bu sıraya geçecek. Yani kadınların erkekleri yönettiği sıra 1 kilometre uzunluğunda.
Hmm.
Erkeklerin kadınları yönettiği evde sırada da bir kişi var sadece.
Hmm.
Ondan sonra işte kral böyle kafasını sallıyor falan. Gidiyor diyor ki hepinize yazıklar olsun diyor. Şu adama bakın diyor, örnek alın. İşte ataerkil toplumumuzun gurur duyulacak bireyi budur. Ondan sonra öbür adama dönüyor. Sen diyor bunları birazcık anlat diyor da bu sırada nasıl olduğunu. Hepsi senden örnek alsınlar. Adam kafasını kralı çeviriyor. Bilmiyorum, bana karım burada dur dedi diyor. <laughs> Güzel.
Pembe şey seni omzundan öpüyor gibi arada.
<laughs> Böyle saçma sapan daldan dala atladığımız bir konuşma oldu. Ben de böyle oluyor ama genelde.